Merhaba. Model uydu yarışması Afakya takımının haberleşme ve yer istasyonu testini gerçekleştireceğiz. Sistemimizi önce bir tanıtmamız gerekirse Arduino Nano'muz sensörlerden bilgileri toplamakta, aynı zamanda GPS verisini toplamakta. Bunu UART haberleşme ile Raspberry Pi iletmekte. Raspberry modülümüz de Wi-Fi antenimiz vasıtasıyla bilgileri yer istasyonuna iletmektedir. Wi-Fi antenimiz şu anda gerekli empedans ve çıkış voltaj güç gerilimlerini elde edemediğimiz için haberleşmeyi şu anda maalesef
Antenimizin çalışma sorunlarının en temelinde anten modülünün desteklediği 4 moddan uzun mesafe alıcı verici modunun etkili bir şekilde çalışmıyor oluşu yatmaktadır. Telemetri verilerini Wi-Fi anteniyle uçtan uca gönderecektik. Aynı zamanda Wi-Fi anteniyle internete çıkacak olan Raspberry kartımız IP cam vasıtasıyla kamera görüntüleri iletecekti. Şimdi en azından kablolu bağlantılar sağlayıp görüntü aktarımı ve telemetri verilerinin yer istasyonunda göstermesini izleyelim. Yer istasyonunun tasarımı bu şekilde ve Excel dosyalarını şekilde verilerimizi kaydedebiliyoruz. Aynı şekilde başlattığımız zaman güncel mühendislik birimleriyle birlikte grafikleri dökmekteyiz. Pil gerilimi bağlı olmadığı için şu anda gözükmemekte. Aynı zamanda şu an kablo ile birlikte bağladığımız Raspberry modülümüzde IP cam vasıtasıyla kablosuz bir şekilde görüntülerimizi bize gösterebilmektedir. Bu şekilde gösterelim.
Yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest.